Herkese selam. Ekim ayı 0 kilometre otomobil kampanyalarını anlatmaya devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi bunlar reklam falan değil. Markaların açıkladığı otomobil kampanyalarının haberi. Ama hani ücretsiz reklam olarak görülebilir. Bundan öncesinde tek model kampanyaları gelecek demiştim. Tek model kampanyaları arka arkaya gelmeye başladı. Bu konuda ön plana çıkan marka Volkswagen oldu. Volkswagen Ekim ayı başlarken önce Taigo için bir kampanya yaptı. Sınırlı sayıda dedi, belli bir süre verdi ve o süre yaklaşırken hatta kampanyayı bitirdi. Bununla beraber Polo için %0 faizli kredi kampanyası açıkladı. O ay boyunca devam eden bir kampanya Polo'nun en ucuz versiyonu için uygulanıyor. Volkswagen Türkiye yönetimi 12 Ekim tarihinde yepyeni bir kampanya daha açıkladı. Açıkladıkları bu kampanyada Volkswagen'in en iddialı modellerinden bir tanesi olan T-Roc için kampanya yaptılar. Volkswagen açıklarken kampanyaları fiyat bilgisi ya da herhangi bir detay vermiyor. Şunları söylüyor. Bunlara siz de Volkswagen Türkiye'nin internet sitesinden bakabilirsiniz. Volkswagen'den kaçırılmayacak fırsat. T-Roc şimdi çok özel fırsatlarla Volkswagen yetkili satıcılarında kampanya stoklarla sınırlıdır. Unutmayın, internet sitemizde yayında olan tavsiye edilen anahtar teslim fiyat listelerimizin üzerinden uygulanacak olan özel indirimler hakkındaki bilgiler sadece kampanyaya katılan Volkswagen yetkili satıcılarındadır açıklamasını da yapıyorlar. Bu kampanya 12 Ekim itibariyle başlamış durumda. Kampanyanın dahil olduğu model T-ROC Style DSG. Yani sadece bu model için bir kampanya düzenlenmiş durumda. Liste fiyatlarına baktığım zaman 1.5 TSI 150 PS DSG Life paketle 1 milyon 879 bin liraya satılıyor. 1.5 TSI 150 PS DSG Style, işte kampanyanın olduğu model bu, 2 milyon 108 bin TL etiketle satılıyor. 1.5 TSI 150 PS DSG R-Line 2 milyon 350 bin TL etiketle satılıyor. Peki Murat, hani bu 2 milyon 108 bin lira gibi bir fiyat var. Nasıl bir kampanya yapmışlar? Yani fiyat ne kadar indirilmiş durumda diye soranlar olacaktır elbette. Söylentilere göre fiyat 1.7 milyon civarına inmiş durumda. 400 bin TL gibi bir indirimden söz ediliyor. Bu indirim dediğim gibi söylenti. Yani Volkswagen Türkiye'nin yaptığı resmi açıklamayı size aktarmam gerekiyor. Resmi açıklamada indirimli fiyat yetkili satıcılarda ama söylentilerde 2 milyon 108 bin lira olan T-Roc 1 milyon 700 bin lira etiketle satılıyormuş gibi görünüyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.